Teknede medeni buluşma. Sezen Aksu eski kocalarından Ahmet Utlu. Ne kadar şey bir haber. Eski kocalarından.
Kocalarından.
Senin de gülmen ona geldi değil mi? Eski kocalarından Ahmet Utlu yeni eşi ve kızıyla bir araya geldi. Sezen Aksu bir süredir tatilde kiraladığı tekneyle tur atıyor. Yunan adalarını gezdikten sonra yine Bodrum'a döndü. Bu arada ben bir şey söyleyeceğim. Sezen Aksu daha önce e, teknede biliyorsunuz bikini görüntüsüyle bir gazeteye dava açtı ve kazandığı için bir de artık çekmiyorlar mı diyorsun?
<laughs> Kazandı.
Ne diyorsun?
Ya çekmişler işte yine. Enteresan bir durum.
Ama bikinili değil.
Bikinili değil. Belki de bikinili...
Ama bikini de olsa çekilecek miydi?
Evet, bikinili bekleyip de girer, suya girer çıkarken çeker miyiz düşüncesini yok etti. Çünkü dedi e, bu e, bir de emsal teşkil ediyor.
Etti değil mi?
Bu saatten sonra bir daha çekilirse o kişi zaten o kişi direkt eski davayla
Ne olur? Ne olur?
Şu görüntüde bikinili mi Sinan?
yeni dava birleşiyor, toplu ceza alıyor.
Şu görüntüde bikinili mi?
E yani yok yok. Çünkü ondan sonra çekilen fotoğrafta zaten üstündeki var.
Yok değil değil mi? Evet, önceki gün ee, bir yere demir atmış. Minik serçenin ağır... Ay bak bir şey söyleyeceğim. Bunlar Yalıkavak'a demir attı. Yalıkavak bir marka değil ki. Niye söylemiyorsunuz ha?
Yok. Yalıkavak.
Şimdi de Yalıkavak'a şey yapmışlar, karalamışlar. <laughs> En önemli şeyleri karalamayın. Yalıkavak'a Bodrum'un bir yerini karalayın. Ay sizi Allah kahretmesin.
Bodrum'un bir yerini karalar.
Önceki gün Yalıkavak'a demir attı.
<laughs>
Minik serçenin ağır konukları vardı. doksan üçte evlenip doksan yedide boşandığı Ahmet Utlu, dahası Ahmet Utlu'nun iki bin yedide nikah masasına oturduğu X'ten Çiğdem ve kızları Leyla'yla tekneye misafir oldu. Sezen Aksu küçük Leyla'yı sevip okşadı. Gerçekten de çok e, medenice bir hareket.
Çok.
Bu, bu gazete küpürünü saklamak istiyorum. Yalıkavak e, şey olmuş ya, kıyamam ya. Markaları şey yapmazlar, geliyorlar Yalıkavak'a. Enteresan. Ne diyorsunuz böyle medeni ilişkilere?
Bu güzel. Bazı medeniyetsizlik ve bazı medeniyet beni şey yapıyor, hani mesela şekilde şekilden şekle sokuyor.
Sezen,
Hani eski karısıyla yeni sevgilisiyle falan.
Mesela sen Allah korusun Şenol'la ayrıldın.
Ha. Hı.
Allah etmesin.
Allah korusun.
Allah etmesin de başımıza kalma burada her gün. Hadi nereye gidiyoruz, nereye gidiyoruz diye bana başımın etini yeme. Şimdi farz et ki ayrıldın, tamam mı?
Ha.
Şenol da gitti, evlendi. Aradan çok uzun zaman geçti, tamam mı?
Hı.
Sen, sen de free'sin, takılıyorsun. Dediler ki ay gelsene mangal yapacağız.
Aa, ne münasebet.
Gider misin?
Bak beni öyle bir yüzsüzlükle çağırırsa hemen bir sevgili yapıp giderim. Benim asabımı bozmasın.
Ama aklında artık kalmamış. Adamla ilişkin bitmiş.
Öyle iş mi olur?
Unutmuşsun kardeşim.
Ay ne demek beni çağırması? Ben zaten o ilişkiler...
Çocuğun var mesela, ayrılmışsınız.
Çocuğum varsa da bir zahmet o sevgilisi bir uzak dursun bakayım. Ben bir çocuğun babasıyla bir yemek yiyeyim yani.
Ben seni diyorum. Ben seni diyorum. Su yılanı besliyoruz şu masada diyorum.
Doğru değil mi?
İnanmıyorsunuz.
Herkes aklın yolu bir, hiçbir kadın bunu kabul etmez.
E niye Sezen Aksu işte?
Benim çocuğumun babasını oturacağım yeni sevgilisiyle işte yemek ya. Oldu bir de
Mithat Can'ın babası.
Bana da ters.
Sezen Aksu ama bunu yıllardır yapıyor.
Bana da ters bu.
Daha önce başka
ters bir hareket.
Bana da ters.
kişilerle de yaptı. O yüzden artık şey yapılıyor. Yani Sezen Aksu üzerinden çok fazla konuşulacak bir durum yok.
Bu Sezen Aksu'nun yaptığı çok güzel bir hareket.
Hayır. Mithat Can'ın babası.
Hep yapıyor. Evet, Sinan halen görüşüyorlar.
Bu değil.
Hepsiyle görüşüyor.
Bu değil değil mi? Bu değil.
Hayır hayır, Sinan Özer.
Bu değil. Hani şimdi bak Mithatcan'ın babası olsa onunla görüşmek zorundasın. Ortada bir bağ var. Hayat boyu kopmayacak bağın var ama Ahmet Utku ile evlenmişsin, ayrılmışsın. Ne diye çağıracağım?
Ahmet.
Sen yapmaz mıydın?
Ha, yapmam.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi yapmam.
Diyelim atıyorum.
Bak çocuğum olursa o insanla gururun babası rahmetli oldu yedi sene önce.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Devamlı görüşecektim, mecburduk ama başka birine bana ne yani, adam gitmiş evlenmiş çocuğu var, bana ne?
Ha öyle mi? Evet.
Bir, bir hastalık olur ayrı bir şey giderim.
Sanki sen yaparsın Lerzan.
Hastalık ama böyle bir şey de ben istemem.
Beni konuşturma.
Ben o benim görüşüm.
İtiraf ediyorum. İtiraf ediyorum. Never. Asla yani.
Ya.
Asla.
Sinan sen?
İşim olmaz.
Mesela bir erkek olarak sen bu durumu ne düşünüyorsun?
Bence o mülayim bakıyor.
Sen de değil mi?
Yok yok hayatta.
Mesela atıyorum Allah korusun Yasemin'e ayrısın.
Kesinlikle değil mi? Abi yani aklın yolu bir.
Yasemin işte çocuğunla yaşıyor. Sen gitmişsin başka biriyle evlenmişsin. Onları davet etmez misin?
Hiçbir yerde bir arada olmam. Hiçbir şekilde çocuk olsa dahil.
Olmasa
Çocuk olmasa hiç o zaman hiç
Zaten hiç olmaz.
masa
hayatta olmam zaten o zaman. Hiç hay- yani bir şekilde
şu anda masanın kuralları aynı. İlk kez aynı kurallarda birleştik.
Evet.
Ama kulağımda bir paracı var ki başımın etini yedi.
<laughs> reklam.
Diyor ki daha tatile gitmedim, daha tatile gitmedim.
O kesin yapardı bak.
Para lazım, para açız diyor, açız. Bir reklama gidelim, para kazansın birazcık da sonra buradayız.
Hadi reklamlar diye.